Birdenbire Yavuz Sultan Selim Han atından iniyor. Yavuz Sultan Selim Han padişah attan inince vezirler de iniyor. Vezirler inince komutanlar da iniyor, askerler de iniyor. Şimdi atlar yaya, ordu yaya. Bir müddet sonra askerler arkadan mırıldanmaya başlıyorlar vezirlere. Ya vezirim söylesen de padişahım ata binse. Biz çölün ortasındayız. Yani o ata binmeyince bir saygısızlık, edepsizlik oluyor. Bir ata biz de binmiyoruz. O da ata binsin. Geliyorlar vezirler Yavuz Sultan Selim Han'a. Diyorlar ki padişahım asker böyle bir istekte bulunuyor. Dönüyor şöyle. Eskiden vezirlere, komutanlara lala derlermiş. Lala, Lala Paşa. Lala Paşa derlermiş şöyle. Dönüyor lala lala. Ey vezirim. Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bana çölde önümde yol gösterip rehberlik ederken, yaya giderken ben atın sırtında mı gideceğim buyuruyor. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Sultan Abdülhamit Han zamanında, Allahu alem, Abdülhamit Han zamanında ordu komutanı, işte Genelkurmay komutanı istifa ediyor. Diyor ki Abdülhamit Han, biz şu an Ruslarla savaş halindeyiz. Ordu sana ihtiyaç var. Gel imzalama diyor Genelkurmay Başkanı'na. Yok padişahım imzalayacağım diyor. Sabah kovuyor, öğlen geliyor. Öğlen kovuyor, akşam geliyor. Diyor ki efendim yıllardan beri ordudayım. Artık yaşlandım. Bursa'ya işte Balıkesir tarafında babam öldü. Babamın çiftliğine gideceğim. Ömrümün kalanını çiftlikte yaşayacağım. İmzamı kabul eyle. Bak en son ya Abdülhamit Han ne yapıyor? Getir diyor. Gönüllü gönülsüz imzalıyor. O gece o Genelkurmay Başkanı istifa eden ordu komutanı rüyasında Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi görüyor. Baksana ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam İslam ordularını denetlemeye gelmiş. Sultan Abdülhamit Han cennet mekan Abdülhamit Han. Evet, Sultan Abdülhamit Han bizlere yanlış tarih öğrettiler. Ecdadımızı karaladılar. Fatihlerimizi, Yavuzlarımızı, Alparslanlarımızı, Osman Gazilerimizi, Alperenlerimizi, Akşemseddinlerimizi unutturmaya çalıştılar ama elhamdülillah başaramadılar. Hala onlar bizim yad ediyoruz. Sultan Abdülhamit Han rüyasında o istifa eden komutan bakıyor ki İslam orduları dizilmişler böyle bölük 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 bölük. Abdülhamit Han tekmil veriyor. Ya Resulallah, bu birinci ordu komutanı misal işte Kazım Karabekir Paşa misal. Ya Resulallah bu ikinci ordu komutanı Rafet Paşa. Ya Resulallah bu üçüncü ordu komutanı filan paşa filan paşa. En son bir ordunun başına geliyorlar. Askerler darmadağınık, biri bir yerde biri bir yerde, intizam yok, nizam yok, başında rütbeli komutan yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hamit'im diyor, Hamid'im.
Bu ordu niye böyle? Ya Resulallah, dün komutanı istifa etti. Ben ne kadar istifa etme. Benim sana ihtiyacım var. Bak Ruslarla savaş halindeyiz. Gel istifa etme dememe rağmen istifa etti. Demek diyor senin sözünü tutmadı mı? Yok ya Resulallah. İ- ısrarla itira, istifa etti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Abdülhamit'im, senin ordundan istifa edeni ben de ümmetlikten istifa ettirdim buyuruyor. Senin ordundan istifa edeni ben de ümmetlikten istifa ettirdim buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte rüyalı, rüyadan uyanıyor bu komutan, doğru saraya koşuyor. Sarayın kapısına. Özür, nazıl, aynı rüyayı Abdülhamit Han cennet mekan görmüş. Diyor ki benden şey çıktı. Sen gideceksin Medine-i Münevvere'ye. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerimiz. Peygamber Efendimiz'i o kadar seviyor ki bizim milletimiz, bu Türk milleti. Peygamberimizi saygıdan dolayı Muhammed ismini Mehmet koymuşlar. Mehmetçik. Bizim askerimize ne diyoruz biz? Mehmetçik. Peygamber Efendimizin mübarek isminden dolayı. O kadar yad ediyoruz. Sünnet-i seniyeye bak. Sünnet-i seniye bizim ümmet Peygamber Efendimizin bu sünnet-i seniyesine bu milleti olarak efendime söyleyeyim ne yapıyoruz? Biz namazdan önce namazdan sonra bir takım hususlarda sünnetlere biraz daha dikkat ediyoruz. Ama zalimler boş durmuyor. İşte bazı şeylerde saldırı e, yapıyorlar. En ufak bir şeyde İslam'a mal ediyor. Değil mi? Geçen e, iki üç gün önce bir yavru değil mi? Doğuda Narin diye bir yavru rahmetli oldu. Hemen İslam düşmanları, zalim kafirler algı yapıyor. Şey Kur'an kursundan geliyormuş da, Kur'an kursundan orayı şey yapıyor. Kur'an kursundan geliyormuş da oradan ölmüş de hemen nereye bak algıyı nereye yönlendiriyor? Kur'an kursundan geliyormuş. Sanki oraya ölümüne Kur'an kursu yönlendirmiş gibi. Peki sarhoş olarak vefa, ölen birine meyhaneden geliyordu diyor musun haberinde? Bu adam meyhaneden gelirken öldü. Meyhaneden gelirken öldü. Sarhoş öldü ama meyhaneden geliyordu diyor mu? Demiyor. Meyhaneden geldiğini ima etmiyor. Ama Kur'an kursundan geliyormuş. Bak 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 nereye sapıtmaya çalışıyor? Nereye algı yapmaya çalışıyorlar zalimler? Evet. Ne yaparlarsa yapsınlar bu milletin gönlünden peygamber aşkını, peygamber muhabbetini kesemezler elhamdülillah. Bizim milletimiz bunu ne zaman gösterdi? on beş Temmuz'da gösterdi değil mi? Bütün sokaklara çıkarak sarhoşusu, yaşlısı, gencisi herkes ne yaptı? Akın akın gitti. Bu iman, bu iman. Ne yaparlarsa yapsınlar bizim milletimizin şöyle bir tozunu alsınlar, Allah'ın izniyle altından peygamber aşkı çıkar. Dini bin İslam sevdası çıkar elhamdülillah. Şu an İslam'ın son kalesi Türkiye'miz. Son kalesi Türkiye'miz dostlar. İslam'ın son kalesi Türkiye'miz. Bütün dünyanın gözü burada. İsrail'in, Amerika'nın, bütün zalimlerin, kafirlerin gözü burada.
Burada son kale. Hilafet sancağının indiği yer bura. Bir arkadaşımız var, kardeşimiz var. Geçen sene Bangladeş'e gitti bu arkadaşımız. Bangladeş'e gitti. Geldiğinde dedi ki ya diyor Bangladeş'in çok gariban halkı var diyor. Ee, başkentleri Dakka'nın biraz on beş yirmi kilometre dışında diyor beş bin nüfuslu bir köye gittim diyor. Hep barakadan diyor, saclardan, tenekelerden, gariban mı gariban diyor. kırk metrekare ev içinde yaşıyorlar diyor. Bir perde çekmiş bura mutfak, bir perde çekmiş bura yatak odası, bir perde çekmiş bura misafir odası. Bir yere gittik misafir olduk diyor. Bütün köy barakadan diyor, sacdan diyor. Şöyle yüksek bir yere çıktım diyor. Bir baktım diyor köyün ilerisinde Türk bayrağı var. Yanında üç hilal Osmanlı bayrağı var. Dedim ki diyor yanımdaki kişiye, ya burada bir Türklerden birisi mi yaşıyor? Yok. Kim? Ya ileride bir Türk bayrağı var, bir de yeşil sancak var, Osmanlı sancağı var. Dedi ki diyor bizim köyün delisi, Osmanlı aşığı, Türk aşığı. Vallahi seni duymasın, bağrına basar seni buradan göndermez dedi diyor. Ya gidelim bir ziyaret edek. Arkadaş diyor gittim, vardık kapısına, vurduk. Dedim ki diyor filan filan, yanımdaki diyor tercüman söylüyor diyor. Filan filan bak bir Osmanlı torunu getirdim. Abi diyor bir atladı boynuma, bir sardı bana diyor. İnan öz kardeşim beni öyle kucaklamadı diyor. Beni öyle bir sardı diyor, bırakmıyor böyle diyor. Öpüyor, kucaklıyor böyle diyor. Evine davet etti diyor. Girdim evine diyor. Evinin bir odası Osmanlı haritası diyor. Osmanlı'nın haritası var diyor. Osmanlı aşığı. Diyor ki diyor ben, biz burada her perşembe dua yaparız. Her perşembe duadan sonra Osmanlı şöyle bakarız. Ya bunlar nasıl üç kıtaya hükmetmişler, nasıl adalet getirmişler, altı yüz sene nasıl yaşamış bu millet. Hep onun diyor böyle tahallülünü kurarız, dua ederiz diyor. Oradan diyor beni aldılar Dakka'da, o Bangladeş'in başkentinde oranın en büyük alimi, Kurra Hafız, işte o, o bölgenin yaşlı doksan yaşlarına bir alimin yanına getirdiler diyor. Büyük bir medresede diyorlar ki işte Türk, Türklerden birisi geldi. Şöyle on metre kaldım, yaklaştım diyor. Yanımda diyor tercümanlar var. Yaşlıca bir zat, iki beli bükülmüş, beyaz sakallı, böyle beli bükülmüş. Beni görünce şöyle yaptı diyor. Eliyle gelmediği işaret etti diyor. Şöyle uzakta dur, gelmediği işaret etti diyor. Yanındakileri işaret etti. Birisi bir koluma girdi, birisi bir koluma girdi, beni ayağa kaldırdılar diyor. O şey, o yaşlı büyük alimi ayağa kaldırdılar. Sonra dedi ki diyor gel evladım, gel. Vardım elini öptüm. Dedi ki diyor sen Osman'ın evladısın. Vallahi ben Osman'ın evlatlarını oturarak karşılamaktan haya ettim dedi diyor. Oturduğum yerden seni karşılayamam dedim. O yüzden ayağa kalkmadan seni davet edemedim dedi diyor. Yani biz öyle bir milletiz. Bu neden biliyor musun? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hürmeten, ona olan aşk ve muhabbetten. Kıymetli dostlar, kıymetli kardeşlerimiz. Allah'ımız bu muhabbeti, bu sevdayı, bu sevgiyi elimizden almasın.
Amin. Amin. Yusuf Hocam, bir ricada bulunacağım.
Buyurun.
Ee, Çeçen komutan Şeyh Şamil'in Peygamberimize bir de onu anlatırsan sana zahmet.
Evet, Çeçen komutan e, Şeyh Şamil Hazretleri e, Medine-i Münevvere'de e, Fatıma anamızın yanında yatıyor. Hazreti Hasan Efendimizin yanında yatıyor. Şeyh Şamil Veli Hazretleri e, Osmanlı'nın döneminde Ruslarla savaşmış, yıllarca savaşmış Şeyh Şamil Hazretleri. En sonunda esir düşmüş Ruslara. Rus komutanı demiş ki ya ben seni yıllardan beri seninle mücadele ettim. Ee, sen yiğit bir komutansın, yiğit bir düşmansın. Sana saygım sonsuz. Dokunmayacağım. Buyur, almış Moskova'ya götürmüşler Şeyh Şamil Hazretlerini. O zamanın Rus kralı demiş ki dile benden ne dilersin. Artık teslim olmuş, anlaşma imzalamış Şeyh Şamil Hazretleri. Binlerce askeri şehit düşe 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 en son teslim olmuş. Demiş ki ya ben yıllardan beri böyle bir hayalim var. Mübarek mekanlara gitmek isterim. Mekke'ye, Medine'ye gitmek isterim diyor. Peki müsaade diyor. Oğlum biri burada diyor şey kalacak, esir kalacak. Yani geri dönmezsin hesabı. Çocuğunun birini oraya esir, esir alıyorlar, gönderiyor. Evet, şey, misafir. Misafir. Şeyh Şamil Hazretlerini Sivastopol, Kırım tarafından gemiye bindiriyorlar, İstanbul'a gönderiyorlar. O zamanın padişahı Allahu Alem Abdülhamit Han mı, Abdülaziz Han mı? Ecdadımızın büyük e, padişahlarından bir tanesi, kimse şu an hatırımda kalmadı. Abdülhamit Han da olabilir, Sultan Abdülaziz de olabilir. Bunu İstanbul'da yeni yeni e, İstanbul'da o Eminönü'nde yeni caminin olduğu yerde karşılıyorlar. İstanbul halkı büyük bir e, gösteri yaparak bunu karşılıyorlar. O zaman padişah bunun emrine yüz tane asker bir de gemi veriyor. Yüz tane asker gemi. Diyor ki evladım bunu götürün, haccını yapsın, alın gelin. Gemiye biniyorlar, işte Marmara Denizi'nden, Ege Denizi'nden, Kıbrıs'ın altından, e, Süveyş kanalından, Cidde huzurundan, Cidde'den iniyorlar develerle, atlarla Mekke-i Mükerrem'e geçiyorlar. Mekke'de İslam ülkeleri insanlar izdiham ediyor Şeyh Şamil Hazretleri'ni görmek için. O zamanın Mekke sorumlu valisi Şeyh Şamil Hazretleri Kabe'nin damına çıkarttırıyor. İnsanlar öyle Şeyh Şamil Hazretlerini seyrediyorlar. Yani elini öpmek için, ziyaret etmek için o kadar muhabbet besliyorlar. Neyse hac vazifesini yapıyor. Medine-i Münevvere'ye doğru geliyor. Peygamber Efendimizin mübarek yeşil kudre türbesi görüldüğü an işte bugünkü Osmanlı treninin olduğu yerlerden Allahu alem devenin sırtından mı atın sırtından mı kendini yere atıyor Bekir amca. Kendini yere atıyor. Yılan gibi yerde sürüne sürüne Peygamberimiz huzuruna geliyor. Attan kendini yere atıyor. Yerde sürüne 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 geliyor. Ya Resulallah, cömertlerin kapısına hediye getirmek hatadır. Dağlar gibi günahımla geldim diye bir beyitleri var onun, böyle şeyleri var. Ee, Peygamber Efendimizin Bab-ı Selam kapısından giriyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tam arkada Osmanlı askerleri, bunu getiren yüz tane asker. Onun arasında hüccac, hacılar, önde Şeyh Şamil Hazretleri, tam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek e, yattığı Ravza-i Mutahhara'nın tam karşısına geliyor. Esselamu aleyküm ya Resulallah, Esselamu aleyküm ya Habiballah diye beyitleri var burada. Bizzat askerler ve hacılar Peygamber Efendimizin ve aleyküm selam evladım hoş geldin dediğini duyuyorlar.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Diyorlar ki oradaki e, şahit olanlar hatıralarda Efendimizin yattığı yerden nur gibi bir el çıktı. Şeyh Şamil Hazretleri mübarek elini öptü, orada ruhunu teslim etti diyorlar. Ruhunu teslim ediyor. Orada getiriyorlar Hazreti Fatıma anamızla Hazreti Hasan Efendimizin yanına defnediyorlar. Ta Hazreti Peygamberimizin Fatıma anamızdan beri orada bir boş mezar var. Şeyh Şamil Hazretleri de. Niye oraya defnediyorlar? Çünkü Şeyh Şamil Hazretleri de Peygamber Efendimizin Hazreti Hasan Efendimizin soyundan geliyor. Fatıma anamızın soyundan gelen bir e, şey olduğu için oraya defnediyorlar Şeyh Şamil Hazretlerini. Allah şefaatlerine nail eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah nice nice Şeyh Şamiller yetiştirmeyi bu necip milletimize lütfeylesin. Bir hatıra daha geldi. Onu anlattıktan sonra duamıza geçelim inşallah.